Selam arkadaşlar, bugün yanımda kim var tahmin edin.
Ajanlar devam ya, boş yapma hadi.
Tamam ajanlar devam. Hadi git. Ha, gidelim. Ben seni bekliyorum. Ben senin yanına geleceğim ya da.
Kolay saklanalım diye. Aa, niye gitmiyor bu? Kolay saklanalım diye bebek oldu.
Evet. Ben bir arkadaşımı bir kez takip ettim ama o arkadaşımı hiç sevmiyordum. Çünkü bir yıldan beri oyuna girmiyordu. O yüzden arkadaş.
Sen hangi arkadaşını takip edeceğiz senin hadi.
Üf, o arkadaşım oyunda mı hiç bilmiyorum. Evet oyunda. Fili bili bili ismini bilmediğim bir şey. Ay yanlışlıkla ben sana geliyorum. Dur. Evet.
Ama bir şey demeyeceğim.
Ne?
<laughs>
Abla. Neredesin? Abla ben abla bu arada birisinin bebekken birisinin oyuna ışınlanırsan ne oluyor bak. Geldim. Dur ama 2 saniye ben dur. Bebeğimi, bebeğe geri döndüm geldim. Şimdi.
Arkadaşının oyuna git, ben seni ziyaret edeceğim sonra.
Tamam. Ya gittim. Bu da
Arkadaşımı davet dur. Hepsini tek tek davet edeceğim bir dakika. İlk başta Gülce'yi.
Gülce oynuyor.
Olsun. Kendimi davet edeyim. Bilmiyorum ne fark eder ki.
Abla.
Annem de oynuyor.
Hadi geldim.
Annem normal, olmaz, olmaz, normal.
Abla onun ayağına geldim. Onun oyununa.
Dur. My mom.
Çabuk.
Ha, şu. Vazgeç. Şu. Sonrasında başka Zeynep demişti. Zeynep. Zeyneos.
Hadi.
Dur.
Bağırıyor. Bakın şurada. Abla.
Dur bir başka.
Bilmediğim birisiyle takılıyor. O yüzden zaten.
Dur aşkım bir dakika hemen. Yolluyorum ki şey olsun diye. Zeynep, Nehir, Yorum.
Ama sonra.
Asya, Öykü, Zeynep'e falan ileri. Gönder. Hadi.
Yanıma gel. Ziyaret git. Bu arada ayakta olacaksın benim yanıma geldiğinde. Ama sonra kıyafet yerine gir, tamam mı?
Tamam biliyorum.
Yoksa öyle kalırsın. Bak.
Büyüdüm. Huhu.
Abla.
Büyüdüm, büyüdüm. Pınar'la büyüdüm. Tamam tamam. Ay. Boş yapma.
Şimdi ay çık.
Ha. Tamam hadi.
Gel yanıma. Bak şurada konuşuyorlar.
Abi çok komik ya. Hangi arkadaşına gitti?
Bak.
Aa, zıplaması çok eğlenceliymiş.
Bak arkadaşım şu. Patenli olan.
Tamam.
Fark edildim.
Kaç kaç kaç.
Bu arada evime ışınlanacağız hemen. Benim ev... He. Dur biz şu an görüyor.
Beni tanımaz o yüzden dur bir. Şunun içine girelim.
Geliyor geliyor.
Kaç.
<laughs> Evime ışınlandım ben.
Ben de geleceğim. Fatma Kuau. Dur dur. Nereye ışınlanayım? Evime ışınlandım dur.
Sen neredesin?
Senin evin nerede?
Benim evim tam turuncu orada şuralar. Tam onun önünde.
Selamettin gel oğlum.
<laughs>
Selamettin yalnız.
Ben buradayım.
Bebekken binek hayvana binince çok güzel oluyor.
Niye?
O da küçük oluyor çünkü binek hayvanın da küçük oluyor.
Evet.
Bu mu?
Evet bak orada benim de nasıl. Ya beni gel. Gel çabuk. Takip etmeye geri gidiyoruz.
Selahattin.
Ama takip etmeye geri gideceğiz.
Çocuğun nerede? Bir ihtimal daha var.
Küçüleceğim dur. Küçül. Bu arada kedile kulak takabilirsin.
Olsun dur. Beste neredesin?
Abla evin içine demedim ki ben.
Ha.
Gel bak. Ben evin dışında bekliyorum. Bak 1000 beğenim var. Ama bak bu arada ben kendimi beğendim ve gene de 1000 beğeni var.
Hadi.
Gerçekten bir kişi beğenmiş.
22 beğenim var.
Ben de 1000 gözüküyor. Neyse. Bence 22 de güzel yani.
Hayır Beste taşıma. Hadi yürü. <gasps> Aa!
Ay gir içine.
<gasps>
Nerede? Orada mı?
Bilmiyorum.
Ay!
Nerede?
Abla ben senin yerindeyim. Bak burada. Nerede?
Şuraya gir. Saklanalım gel.
Arkadaşım nerede? Bakıyorum boyunda nerede olduğunu. O başka oyuna gitmiş. Başka dünyaya.
Çabuk git. Tamam git.
Gidiyorum. Ama gözükmemem lazım.
Hızlıca kaçarsın.
Işınlanamadım. Bir daha gidiyorum. Heh, gidiyorum. Ay birazdan. Heh, daha gene geldim. Ay görüneceğim, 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 görüneceğim. Koş. Hadi. Gel. Ha?
<gasps>
<laughs>
Lütfen. Bebek olunca yakalamak çok zor oluyor. Yakaladım sanırım. Yakaladım mı?
Yakaladım.
Yakalamadım ya, gitti. Üf.
Abla yanıma gelecek misin?
Gelmiyor.
Bir daha yap. Bir daha yapmalısın. Onu saklanmıştır o. Ben seni davet edeyim.
Olur.
Çıkıp giriyor.
Ama dur. Ben de gözüküyordu. Davet davet. Arkadaşlar bu arada bunu paylaşacağım abla.
Ok.
Ben de davet ettim.
Ok.
Her çok davet edeceğim. Artık da oyunda değilsin şu an. Büyüdüm büyüdüm.
Bunlarla büyüdü.
Bak arkadaşlar size bir ekran şu. Büyüdüm büyüdüm Pınar'la büyüdüm büyüdüm.
Artık ayakta durabiliyorsun. Şimdi dur. Geliyorum yanına bebeğim. Aa, bir tane daha benim gibi bebekle karşılaştım.
<laughs> Burada oyundan çıkmış mı diye bakıyorum. Şunu da catlatma cuplatma. O oyundan çıkmış. Arkadaşlar ajanlığımız bitti. Şu anlık büyüyebilirsin abla.
Neden?
Çünkü oyundan çıkmış.
Başka arkadaşını benim arkadaşlarımdan takip edelim gel.
Tamam.
Bana ışından dur bir dakika şu an değil.
Dur.
Benim Cennet diye birisi var. O da senin arkadaşın sanırım.
Cennet diye benim arkadaşım yok abla.
Ok, o zaman benim var. Çünkü ben birisine bazen saçma sapan istek atıyorum. Güzel hayvanları olanlara.
Neredesin?
Daha ışınlanmadım.
Ben senin yanına geleyim. Sen onun yanına ışınlan, ben de senin yanına ışınlanayım.
Tamam.
Tam yangın. Lin. Oş. İki.
Anne.
Var mıdır diye ben. Aa hakikaten. Hakikaten bir tane numara salladım ve çıktı. Büyüdüm, büyüdüm.
Ha aynen. Aa tamam.
Dur bir şey söyleyeceğim. Gerçekten sallayacağım bu sefer. Daha yeni oldu.